Ruhuma birden sıkıntı düştü. Seni merak edip düşünmekten. Nabızlarım yükseldi seni düşünmekten. Ruhuma birden sıkıntı düştü. Seni merak edip düşünmekten. Nabızlarım yükseldi seni düşünmekten. Beynimde odaklandı onu düşünüyorum. Uykularım kaçtı onu düşünmekten. Beynimde odaklandı onu düşünüyorum. Uykularım kaçtı onu düşünmekten. Aynaya bakınca saçlarıma beyazları gördüm onu düşünmekten. Aynaya bakınca saçlarıma beyazları gördüm onu düşünmekten. Gönlümün feraha kavuşması lazım. Arayıp sorsam da ruhum ferahlasın. Gönlümün feraha kavuşması lazım. Arayıp sorsam da ruhum rahatlasın. Arayıp sorsam da ruhum ferahlasın. Merhaba arkadaşlar, ben Şerif Parlayan. Burada dinleyici arkadaşlarımın hepsine sevgi ve saygıyla her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.